Hepinize selamlar dostlar. Ben Yasin. Bugün ne yapacağız? Battlefield bir indirdim ve girdim. Baktım bana bir yirmi altı tane falan bir şu Battle Pack'lerden verdi. yirmi yedi tane. on altı tane kaldı. Ben dayanamadım. Açtım. Şu anda on altı tane kaldı. Bunu da dedim ki sizinle beraber açayım. Şimdi ilk olarak gelişmiş Battle Pack. İçinde bayağı güzel şeyler var ve bana gayet güzel şeyler geldi. Daha şu mavilerden bir tane bile gelmedi mavilerden. Şimdi açıyorum. Hızlı bir şekilde bakalım ne gelecek. Ay ağzıma sıçayım. Mavi geldi. Ama güzel bir puzzle'ımız geldi. Bunu puzzle'ı ekleyelim. Ee, şimdi bir de oyunun sesini kısmak istiyorum da bu ne kadar karışık bir yer. Ayarlar nerede? Heh. Şuradan diğer seçenekler. Oradan bir ses. Şu ana sesimizi şu anlık bir yirmi yapalım. Çünkü kasa açacağız. Sonra oyun oynarken normal bir şekilde devam ederiz. Şimdi ana sayfa on beş tane Battle Pack'imiz kaldı. Şimdi bunu aç diyorum. Hadi. Güzel bir şey ver. Beyaz. Oo, aşırı kötü bir şey verdi. Evet, bir tane daha açalım. Videonun şansına nedense çok kötü şeyler geldi ama bu altın. Altın, altın çok güzel. Evet. Silahşör. Envantere ekleyelim. Bir de şu şekilde puzzle'a bunu da ekleyebiliriz. Şimdi buradan ne çıkacak? Mavi. Mavi çıktı. Bir uçak deseni çıkıyor. Bir tane daha açtık. Bir mavi daha geldi. Bir mavi daha. Ama desen güzel gözüküyor. Şimdi üstün Battle Pack. Yani hiç mavi veya beyazımız yok. Şuradan şunu çekersek veya şunu çekersek mükemmel olur. Ama G V R bir tane var zaten. Şundan olsa güzel olur. Açıyorum. Haydi bakalım ne verecek? Şöyle bir şansölye diye bir desen verdi. Envantere ekleyelim. on tane kalmış. Bir tane daha sarı. Ne veriyor sarı? Uy, gayet iyi, gayet iyi. Gayet iyi. Habsburg envantere ekledim. Şimdi bu üçünden birini verecek. Yiğit'i verirse Yiğit iki tane olduğu için büyük ihtimalle onu hurdaya göndereceğim. Haydi bakalım. Ne vereceksin?
Ne verdi? Güzel. Bu hangi silah? M G on beş. Bir tane Lewis Gun verse direkt ekleyeceğim ama şu anda yeni başladım. Daha yeni girdim oyuna. Bir maç bir şu bomba yerleştirmeli şeyden oynadım. Of, mükemmel bir şey. O yüzden yani fazla silah açık değil. Şimdi bir paket daha açtık. Beyaz ferman. <coughs> Özür diliyorum. Şimdi Meksikalı verirse güzel olur. Piyade eri verirse daha güzel olur. Çünkü çok güzel. Şurada bak en altta bir tane Lewis Gun kaplaması var. Kraliyet emri. Veya şurada da kraliyet yasası var. Onları verirse de bir denemiş oluruz. Desenler nasıl gözüküyor ona bakmış oluruz. Ama vermedi. Belki bu silah bende olabilir. Oyunun ilk verdiği silahlardansa bakarız. Şimdi bir tane daha açtık. Beyaz çıktı. Ne veriyor? Şöyle bir şey verdi. Son üç tane kaldı arkadaşlar. Açtık bunu da. Buradan da bize bir tane Mondragon kaplaması kamuflaj deseni verdi. Ha, şimdi üç tane kalmış. iki tane bundan var. O zaman bir tane de güzel bir paket açacağız. Evet, şimdi açtık paketimizi. Ne verdi? Gene Mondragon kaplaması verdi. Normal Battle Pack'in sonuncusunu açtım şu anda. Buradan da Russian bin sekiz yüz doksan beş kaplaması kraliyet yasası verdi. Onun yerine Lewis Gun'ı verebilirdi. Şu an burada da Star Wars Battlefront iki kutlama Black, pardon, Battle Pack'i var. Burada zaten bir tane bir şey çıkabiliyor. O da bu. Envantere ekledim. Şimdi Battle Pack al bölümünde Battle Pack'ler ne kadar? iki yüze bundan alabiliyoruz. dört yüz elliye bundan alabiliyoruz. dokuz yüze bundan alabiliyoruz. Ben paramı biriktirip zaten şu anda yedi yüz var. Paramı biriktirip bundan almayı düşünüyorum. Takas bölümünde ne varmış? Hmm, buradan bir tane Lewis Gun bulabilseydik iyi olurdu ama Lewis Gun'ımız yok. Şimdi puzzle'lar şu şekilde. Şu kılıcımız çok güzeldi. Puzzle parçasını şu miktarda hurdaya çeviriyor. Hayır. Hurdaya kesinlikle çevirmeyeceğim onu. O gayet güzel. Burada neler var? Hmm, şimdi bizde olanlar galiba şu alttaki sarı kısımlar. Bunlar bizde yok o yüzden. Envanterimiz, evet. Envanterimize girdik.
Tabanca, bel tabancası bölümünde şu Yiğit'ten iki tane var. Bunun birini hurdaya çevirmek istiyorum. iki yüz yetmişi aldık. Bundan da birini hurdaya çevirelim fermandan. Buradan da otuz kredimizi alalım. Bunlar hurda parasıymış. Hurdalar diye geçiyor. Ee, ama şu silah desenlerimiz mükemmelmiş. Vasıta bir tane bu şekilde. Manga X P takviyesi yedi tane. Buradan o da güzel oldu. Otomatik dolan tüfek bölümünde de şu şekilde üç tane. S M G bölümünde bak bundan iki tane varmış. Bu iyi para edebilir aslında ama şu anda dönüştürsem mi bilemedim. The Tyrland diye mi okunuyor artık, nasıl okunuyorsa. Şöyle bir tane de M P on sekiz Hasbrook. L M G'de şöyle bir tane kraliyet yasası, bir tane Le Flambel. Bu ne oğlum, bu isimler ne ya? Bir tane de Konik adında desenimiz varmış. Tüfeğimizde şu şekilde Gewehr M doksan beşe Edelweiss adında bir desen ve Russian bin sekiz yüz doksan beş Kraliyet Yasası, Yasası adında bir desen varmış. Pompalı'da da şundan iki tane varmış. Bunun birini dönüştürelim mi? Ama bu altınmış. Bu altınmış. Bunun birini dönüştürmeyelim. Ee, evet arkadaşlar. Hemen şuradan gelelim. dokuz yüz şuna basalım. Bir tane alalım o zaman. Çünkü paramızı değerlendirmiş oluruz. Açtım. Son Battle Pack'imiz. Bundan sonra video bitiyor. Ne çıktı içinden? Güzel bir şey mi? Yarasalar adında bir pompalı deseni çıktı. Buradan da bir tane daha mangamız olmuş oldu. Kaç tane manga oldu? sekiz adet mangamız oldu. Kopyalanan ürünler diyor. iki tane kopyalanan hurdamız varmış. Biri burada. Biri ise nerede? Şurada. Bunlar toplamda beş yüz kırk hurda parası yapıyormuş. Ama ben şu anda bir şey yapmayacağım. Şimdi bu silah ne için? M bin dokuz yüz on altı için şöyle bir silahımız var. Şimdi askere girelim. Askere özelleştir. O silah ne silahıydı? Galiba bunun silahıydı ya.
M kaçtı? Onu da unuttum. M dokuz yüz on dokuz muydu? Neydi lan harbi? Diğer değil. Ana sayfadan şuradan envanter otomatik dolan tüfek bu. M dokuz yüz on altı. Bunu nerede bulabiliriz acaba? Neyse. Arkadaşlar bu videomuz buraya kadar olsun. Bu videoda Battlefield'da Battlefield birde ne yapmış olduk? Kasalar açtık. E, Battle Pack'ler açtık. Gayet güzel şeyler de çıktı yani. Şu anda zaten ekranında görüyorsunuz nelerin çıktığını. E, şöyle üç tane, üç, dört tane var aslında burada. Burada böyle işte zaten sol tarafta ne kadar ne çıktı yazıyor. Bu videodan bu kadar olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.